Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Faruk. Bugün Clash Royale'in yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ikinci hesabımdayım ve ikinci hesabımda 4. arenadan 5. arenaya doğru yol almaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımda bakalım nasıl olacak. Umarım güzel savaşlar yaparız. Umarım hepsini kazanırız. Yani hiç kaybetmek istemiyorum. Berabere kalalım. Roketle başladı. Berabere kalalım veya yenelim istiyorum. Diğerleri olmaz. Yani kaybetmek istemiyorum asla. Biliyorsunuz zaten kimse kaybetmeyi istemiyor. Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar Goblin fıçısı ve dev destesi çok işe yarıyor gördüğünüz gibi. Yani direkt alıyoruz kuleyi, ondan sonra üstüne bir de 3 taca doğru da bayağı bir can götürüyor tabii ki. Bayağı bir can demeyeyim şimdi de. Alev topunu oklara harcıyor. Nasıl bir şeydir bu ya? Alev topunu oklara harcıyor. Taç sandığı olmadığı için taca önem vermeyeceğim. Kaç taç olursa olsun ben savunmaya çekilmeyi düşünmüyorum. Adam iyi saldırmadıkça. Rakip iyi saldırmadığı sürece ben savunmaya asla çekilmeyeceğim. Yani çekilmeyi düşünmüyorum kısacası. Goblin fıçısına koyalım ve iş bitsin. Evet arkadaşlar, hızlı bayağı savaş olsun. Bu videoda istiyorum. Bu videoda bayağı savaşlı geçsin istiyorum. Roket bayağı iyi seçim ama yanlış yere attı. Gitti. Gitti. Muhteşem. Süper. Azıcık hasar aldık. O da roketten dolayı yok, hasar bile veremedi. Adam oynamadı resmen yani. Cidden oynamadı. Bakalım. Hemen ilk başta dev ve goblin fıçısı gelmesi çok önemli. Yoksa yenemem. Yani biliyorum yenemeyeceğimi biliyorum. İlk başta goblin fıçısı ve dev gelmeli. Yoksa yenemem ben. Yani yoksa yenemem. Bombacıyı da koydum. Oradan iskelet ordusunu götürdü. Çok işe yaradı bombacı cidden. Ve deve ateş ettikten sonra goblin fıçısını atın. Goblin fıçısına goblinler muhteşem iş görüyor. Yani süper iş görüyor gerçekten. Bakın oraya kulenin de bayağı canını azalttılar. Ve arkadaşlar kanala düzgün devam etmiyorum. Niye ben de bilmem. Yani birkaç gündür evde yoktum ve yarın bayram var. Onun için bir iki gün daha video atamayacağım. Ya roket, niye roket kullanıyor ki 4. arenadakiler bu kadar çok? Ya anlamıyorum, 4. arenada niye bu kadar çok roket kullanılıyor? Adam bir hasar bile veremedi.
Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Ondan sonra işte böyle yapacağım. Birinci seviye Pekka'sı var. Cidden Pekka güçlü ama barbarlara karşı falan çok işe yaramıyor. Bir de arkasından taşla falan yani engelleyecek bir şey daha koydunuz mu Pekka cidden çok kolay engelleniyor, counterlanıyor. Bu da çok işime yarıyor tabii ki. Zaten tek atak için dev ve goblin fıçısını kullanıyorum. Diğerleri full defans için. Atakta tabii işe yarıyorlar biraz. Biraz olsa da işe yarıyorlar ama hepsini defans için aldım yani. Defans için. Bunları için. İlk başta güzel savaşlar olsun istiyorum. Hadi hadi diğer kule de vursun. Ah be. Ah tamam tamam, diğer kule bir kere vurdu, aldık. Çok rahat aldık. Adam hiç hasar bile vermedi bakın yani. Muhteşem. Çok fazla savaş olsun istiyorum dediğim gibi. Bayağı bir ilerleyelim 5. arenaya doğru. Küçük hesabımda da artık oyuna iyice alıştığım için çok kolay geliyor yani. Niyeyse bilmiyorum ya da adamlar çok bilerek kötü oynuyor. Bunu bilemem ama çok kolay geliyor yani. Çok kolay yeniyorum. Birinci arenada oynuyormuş gibi hissediyorum yani. Bu desteğiyle bunun böyle askerleri birinci arenada oynuyormuş gibi hissediyorum şu an. O kadar kötü oynuyorlar yani. Belki bilerek, belki deste çok iyi rakibe karşı. Yani bunu bilemem. Bence deste çok iyi. Süper bir deste hatta. Çok iyi değil. Süper. Roketi var. Ama yanlış yere attı. Güzel oldu. Şimdi bittin dostum sen. Şimdi bittin. Orada cadı var yani hiçbir işine yaramayacak. Hem de zaten goblinler falan da var. Orada bir tane goblin kaldı. Goblin orada iş görür. Gerçekten bakın. Az olsa da vuruyor. Vuruyor da iş görüyor yani. Aldık mı? Aldık. Azıcık hasar veriyor. Uzun bir bölüm olmasını istemiyorum. Çabuk çabuk savaşları geçeceğim. Çabuk çabuk savaşları yapacağım. Bakalım. Hemen okçuları koyalım. Teşekkürler diyeyim. Çok az kişi bol şans diyor ya. Artık yani cidden hiç hayrı kalmamış. İyi oynadığımı kötü oynadığımı bilmiyorlar. Sonra ağlıyorlar benim gibi. Ağlama emojisi koyuyorlar. Gıcık oluyorum onlara. Yani gıcık oluyorum, cidden gıcık oluyorum çünkü gıcık ediyorlar işte ya. Güzel. İskeletler artık işe yarıyor yani.
Bazıları işe yaramıyor diyebiliyor. Ama bence çok fazla işe yarıyor. Şimdi okçuları koyalım. En azından Valkyrie biraz ya az vursun Valkyrie ya. Vurabilsin, vursa da az vursun yani. Aldık o kuleyi yine. Çok güzel. Orayı engelleyeyim, engelleyeyim. Engellemeyecektim de binici koydu. Engelleyeceğim. Binici koymasa engellemeyecektim. Veya güçsüz bir şey koyacaktım. Onu engellemek zorunda kaldım. Şöyle yapalım. Cadıya ateş etmesin. Cadı oradan en azından öldürür yani. Yavaş olsa da öldüremez. Tamam. Tamam, öldüremez. Onu biliyoruz zaten öldüremeyeceğini. Hadi baba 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 vurma. Vurdu vurdu, bir tane vurdu. Ama bayağı bir can azalttık mı? Azalttık. Çok güzel. Süper. Valkyrie de oradan Barbar'ı kontrol etmenin iyi bir yolu arkadaşlar. Valkür. Şöyle yapsak, şöyle yapsak da. Tamam. Umurumda değil taç. Tabii ki 3 taç alıp daha hızlı bitirmek istiyorum videoları. Bakın bu uzun oldu mesela. Uzun oldu. Gerçekten uzun oldu yani. Kule de vuruyor bu sefer. O zaman avantajlı oluyoruz. Yani kule vurunca avantajlı oluyoruz çünkü daha hızlı ölüyor bizimkiler. Yoksa kule öldürene kadar bir tur geçiyor resmen yani. Dev engellendi ya. Barbar'ı koy, Barbar'ı koy. Orada bir sürü şey var. Niye onu koyarsın ki? Şöyle goblin fırtına, bitsin olay. Bitsin olay. Bitsin ya. Bitsin ya. Bitir şunu ya. Bitmesine izin ver ya. Bir şey olmaz, ölmezsin. Sadece kupa kaybedersin. Başka bir şey olmaz. Zaten yendik. Güzel. Bir iki savaş daha yapıp videoyu bitirmek istiyorum. 34 kupa bayağı iyi kupa sayısı. 1400 kupada gördüğünüz gibi büyü vadisine geçiyoruz. Dördüncü arenada hiç sandık açmadım ya. Şaka gibi hiç sandık açmadan 5. arenaya geçtim. Böyle hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Küçük çarda savaş yapacağız artık. Büyük çarda da arada sırada video dışında savaş yaparım. Ama küçük çarda daha çok savaş yapacağım. Videodayken küçük çarda savaş yapmayı düşünüyorum. Büyük çarda savaş yap derseniz tabii ki yapar mıyım? Yaparım. Yani tabii ki yaparım arkadaşlar. Ama yani tabii ki sıkıntı olabilir. Bakın bu ne ya? Oo. Ya yok böyle bir şey. Yukarı ateş eden hiçbir şey Gitmez mi ya? Bir de üstünde büyücüsü de var adamın. 5. arenadan düşmüş buraya. Hile falan diyemem yani. Hile olup olmadığını bilemem tabii ki ama bazıları hile yapıyor cidden. Dev boşuna harcadık. Onu boşuna harcadık. Her şeyi boşuna harcadık. Efsane bir adam yani, cidden bayağı iyi oynuyor bu adam. Diğerlerine göre en azından yani. Yenemeyecek olsa bile diğerlerine göre çok iyi oynadığını söylemeliyim. Güzel. Oraya gidene kadar iksir birikir. Tamam, devi koyarız en azından. Aa. Oğlum hayır, cadı gitme. Ya cadı gitme ya. Lan canını da azalttı. 1200 falan var adamın. Can da 1200 çıksa keşke. Aslında kullanmayacağım çünkü bu deste bayağı iş görüyor. Bu deste sayesinde buraya kadar çıktım yani. Üçüncü arenanın başlarından ta güzel güzel güzel. Güzel ya, güzel. Aldık biz de bir kule. Bir kule aldık. Güzel, bak adam sonraya saklamış. En azından bir kule altı falan amacında sanırım. Şimdi yenersek ama üzülecek. Yenersek feci üzülecek çünkü adam ben yenerim zaten falan havasındaydı. Şimdi yenemezse feci üzülür. Ben size söyleyeyim yani. Yenemezse feci üzülecek ve ne oldu bu adam nasıl birden böyle oynadı falan diyecek. Bence diyecek yani. Şöyle yapsak. Gitti o, güzel. Güzel güzel güzel. Güzel, yendik. En başta iyi oynadı. Yukarı ateş eden hiçbir kart gelmediği için. Şimdi de bitti. Evet. Bir savaş daha atalım. Yenersek 5. arenaya çıkmış olacağız. 5. arena görünüyoruz. Bakalım adamın büyücüsü bu büyücüsü falan olabilir. 6. arada yani 6. seviyede 5. arena çok iyi. Yani 5. arena değil de neredeyse 5 yani. Diyebilirim neredeyse 5 olduğunu. Söyleyebilirim rahatlıkla. Şimdi hata mı başlasam ama dev gelmedi. Ben savunmada durayım. Adamlar seviye olarak avantajlıyız. Kupa olarak o avantajlı. Şöyle ben bir atağa geçeyim diyecektim. Geçmeyeceğim atağa, tamam. Geçmiyorum atağa. Geçiyorum geçiyorum, şaka. Atağa geçmeden olmaz yani. Ama Goblin fıçısını şimdi atmayacağım. Çünkü Goblin fıçısı bana lazım. O Valkyrie'yi de alırsak muhteşem.
Valkür cadının alacağını düşünmemiştim. Yani cadı Valkür'ü alıyor, düşünsenize. Cadı. Azıcık vuran bir şey. Alan etkisi vuran. Ama alan etkisi ama çok az vuran bir asker. Alan etkisi vuran ve daha çok vuran bir asker. Yani ya, boş ver, saçmaladım. Saçmaladım tamam, saçmaladım. Böyle yapıp böyle yapacağız. Tamam, adam hasar bile veremedi. Flash saklayacağım, balonu falan olabilir belki. Sonraya saklayalım. Onu da aldık gibi duruyor. Bu adamı da çok rahat aldık gibi duruyor. Flash saklayacağım ama kalabilir. Ya da cadı saklamasak da olur. Cadı yani. Bir canı kaldı. Efsane. Efsane. Bunu da yendik ve 5. arenaya merhaba diyoruz. Daha hızlandırılmış zaman başlamadan. Adam hiç oynamadı yani. Zarar bile vermedi. 0. Yendik. Adamın kupası azaldı. Güzel. 30 kupa kazandık. Ve 5. arenaya geçtik arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar olsun. 13 dakikada 5. arenaya geçtik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.